Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin nokta com'da.
Bu da sana ders olsun.
Sevgili gençler merhabalar, ben Adem Hocanız. Fonksiyonlarda arkadaşlar soru çözümüne devam ediyoruz. Bugün öğretici test yediyi çözeceğiz. Birinci soru gelsin. Evet, sorumuz şöyle arkadaşlar. Fx eşittir üç üzeri x artı bir fonksiyonu veriliyor. F iki x eksi bir fonksiyonunun fx cinsinden değeri aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Şimdi arkadaşlar öncelikle fx'i vermiş. F iki x eksi bir fonksiyonu tespit edebilmek için şöyle yapacağız. X dediğimiz ifadenin iki x eksi bire dönüşebilmesi için arkadaşlar x gördüğümüz yere iki x eksi bir yazmamız lazım. O zaman ben fonksiyonda x gördüğüm yere iki x eksi bir yazarsam üç üzeri iki x eksi bir artı bir eksi bir artı biri götürdü. F iki x eksi birin değeri arkadaşlar üç üzeri iki x'e eşit. Şimdi ben bu fonksiyonda arkadaşlar şu ifadeyi şu şekilde yazabilirim. Fx eşittir üç üzeri x çarpı üç üzeri bir şeklinde ifade edersek, yani her tarafı üçe böldüğüm zaman fx bölü üç eşit olacak üç üzeri x'e. O zaman ben şu ifadeyi bir ayarlayayım arkadaşlar. Şu üç üzeri iki x aslında üç üzeri x'in karesine eşit. Ben üç üzeri x gördüğüm yere fx bölü üç yazabilirim ve bunun karesini alacağım. O zaman f iki x eksi bir dediğimiz ifade aslında fx'in karesi bölü dokuz olarak ifade edilebilir. Doğru cevap Ceyhan olacak. Evet, ikinci sorumuz. A kümesinde tanımlanan f fonksiyonu birebir ve örtendir. X çarpı y değeri kaça eşittir diye soru sormuş arkadaşlar. Şimdi şöyle yapalım. A kümesinde tanımlı arkadaşlar, yani A'dan A'ya giden bir fonksiyon. Tanım kümesinin elemanları bir, iki ve üç elemanlarından oluşuyor. Görüntü kümesinin elemanları da yine bir, iki ve üçten oluşacak arkadaşlar. bir, üçe gitmiş, yani bir, üç ile eşleşmiş.
Arkadaşlar üç x eksi y'ye gitmiş. iki de arkadaşlar dikkat edin, görüntüsü iki olan ifadede x artı y'ye gitmiş. O zaman şu üç değeri bire gitmesi lazım. ikinin de arkadaşlar iki ile eşleşmesi lazım. O zaman şu x artı y dediğimiz ifade ikiye eşit. X eksi y dediğimiz ifade de arkadaşlar bire eşit olmalı. Ben bunu düzenlersem y'ler birbirini götürdü. Taraf tarafa topladık. iki x eşittir üç. X buradan üç bölü iki çıkacak. X'inin toplamı iki olduğundan y'nin değeri de bir bölü iki olarak tespit edilir. X ile y'nin çarpımı da arkadaşlar üç bölü iki ile bir bölü ikinin çarpımı üç bölü dört olarak bulunur. Doğru cevabımız Adana. Evet, A kümesi A, B, C, D elemanlarından oluşuyor. Bu kümede tanımlı örten fonksiyonların sayısı kaçtır? Şimdi arkadaşlar elimizde bir tane A kümesi var. A'dan A'ya tanımlı, yani tanım kümesinin elemanları A, B, C, D'ye eşit. Yine görüntü kümesi ya da değer kümesindeki elemanlar da yine A, B, C, D olacak. Şimdi örten olabilmesi için arkadaşlar şu değer kümesindeki her bir elemanın kesinlikle bir tane tanım kümesinde elemanla eşleşmesi lazım. Şimdi dört tane arkadaşlar tanım kümesinde elemanımız var. Tanım kümesinde dört eleman var. Ve bu dört elemanı karşıda dört tane elemanla eşleştirmemiz lazım. Yani hepsinin birer tane eleman seçmesi lazım. O zaman A karşı tarafta herhangi bir eleman seçmek istiyorsak arkadaşlar dört tane seçeneği var. Diyelim ki A karşı tarafta bir tane elemanla eşleşti. B'nin arkadaşlar karşı tarafta üç tane elemanla eşleşmesi gerekecek. C'ye gelirsek C'de kalan iki tane elemanla eşleşecek. D sayısı da en son bir tane eleman kalıp o elemanla eşleşeceği için toplamda yirmi dört tane örten fonksiyon tanımlanabilir. O zaman doğru cevabımız Ceyhan olacak. Bir kez daha üzerinden geçiyorum arkadaşlar. Şimdi örten olabilmesi için şu değer kümesindeki bütün elemanların karşı tarafta bir eşitinin olması lazım. Yani eşleşmesi olması lazım arkadaşlar.
O yüzden tanım kümesinde de her elemanın karşı tarafta bir tane elemanla eşleşme şansı olduğundan dolayı sırasıyla A'nın başta dört taneydi. Bunlardan bir tane seçeneği kullanacak. Geriye B'nin üç tane seçeneği, C'nin iki tane seçeneği ve D'nin bir tane seçeneği olacağından dolayı bunların çarpımları kadar örten fonksiyon tanımlanabilir. O yüzden cevabımız yirmi dört olacak. Fx artı bir eşittir fx artı üçe eşit. f birin değeri beş, f otuzun değeri kaçtır? Şimdi arkadaşlar bu çok tercih edilen bir soru. Sınavda da çok fazla sorulur. Ben fx'i eşitliğin sol tarafına atarsam, yani fx artı bir eksi fx eşittir üç olacak. Şimdi arkadaşlar ipucunu kullanmam gerekiyor. Bir de f otuzu bulmam lazım. Yani f bir ile f otuz arasındaki mesafe çok fazla. Ben şimdi şöyle yapacağım. X'e bir vereceğim. X'e bir verirsem burası f iki eksi f bir eşittir üç. X'e iki verirsem burası f üç, burası f iki eşittir yine üç olacak. Bu şekilde devam ediyorum. X'e üç verirsem burası f dört eksi f üç eşittir üç olacak. Nokta nokta nokta. otuzu bulabilmek için X'e yirmi dokuz verirsem arkadaşlar X'e yirmi dokuz verirsem burası f otuz olur. Eksi f yirmi dokuz eşittir yine üç. Ben bunları taraf tarafa toplarsam f ikiler, f üçler, f dörtler sırasıyla çaprazlamayıp birbirlerini götürecekler. Geriye f otuz eksi f bir kalacak. Eşittir. Arkadaşlar toplamda bir ile başladık. yirmi dokuz ile bitirdik. Toplamda üçten yirmi dokuz tane var. yirmi dokuzda da üçü çarparsak burası seksen yediye eşit. F otuzun değeri seksen yedi artı F bire eşit. F birin değeri de beş olduğundan seksen yedi artı beş, doğru cevabımız doksan iki olarak tespit edilir. Doğru seçenek Denizli seçeneği. Evet, bir başka sorumuz. Aşağıdaki fonksiyonlardan hangisi tek fonksiyondur? Şimdi arkadaşlar fonksiyonlarda teklik kavramında şuna bakacağız. Bilinmeyenin üstündeki kuvvet e, tek sayı ise biz o fonksiyonlara tek fonksiyon diyoruz. Burada x'in kuvveti dört çift sayı, aynı zamanda sabit sayı yine yanında x üzeri sıfır olan bir çarpandır. Yine bu sıfır olduğundan çift fonksiyon arkadaşlar bu fonksiyonumuz.
Bu kuvveti tek, kuvveti tek. O zaman bu fonksiyon arkadaşlar bizim için tek fonksiyondur. Bütün kuvvetler tek sayı olursa o ifade bir tek fonksiyon olacak. Diğerlerini incelersek arkadaşlar, şunun üstündeki kuvvet tek sayı ama şu üstteki kuvvet sıfır çift sayı olduğundan bu fonksiyon ne tek ne çift fonksiyondur arkadaşlar. Aynı şekilde tek ve çift sayılar var arkadaşlar. Ne tek ne çift fonksiyon. Bu fonksiyon ise çift sayı tek sayı olduğundan yine ne tek ne çift. O zaman aradığımız doğru seçenek Bursa olacak arkadaşlar. Son sorumuz arkadaşlar. F R'den R'ye bir fonksiyon ve fx'in değeri dört üzeri x eksi bir bölü iki. F a artı b artı ikinin değeri kime eşittir diye sormuş. Şimdi arkadaşlar şu fx'i biraz düzenleyelim. Fx eşittir. Şu dört dediğimiz ifade ikinin karesinin x eksi bir bölü ikinci kuvveti. Kuvvetin kuvveti var arkadaşlar. Kuvvetler çarpılırsa burası iki üzeri x eksi bire eşit. İkiler birbirini sadeleştirir. Şimdi bu fx'in değeri iki üzeri x eksi bir. Şimdi benden f a artı b artı iki istiyor. O zaman x gördüğüm yere a artı b artı iki yazarsam burası iki üzeri a artı b artı iki eksi bir olur. Düzenlersek bu ifadede iki üzeri a artı b artı bire dönüşecek. Bu da iki üzeri a iki üzeri b çarpı ikiye eşit. Şimdi arkadaşlar bir de şunu yapalım. Fx'in değeri iki üzeri x çarpı iki üzeri eksi bire eşit. Bu da düzenlersek iki üzeri x bölü iki olacaktır. Ben buradan şunları bir bulayım arkadaşlar. Çünkü şıklarda ona göre ifadeler var. F A'nın değeri iki üzeri a bölü iki eşit. F B'nin değeri de x gördüğüm üzere b yazarsak iki üzeri b bölü iki olacaktır. İçler dışlar çarpımı yaparsak iki tane F A'nın değeri eşittir iki üzeri a. iki çarpı F B'nin değeri de iki üzeri b'ye eşit. Ben bunları şu aradığımız ifadede yerine yazarsam iki üzeri a gördüğüm yere iki tane F A iki üzeri b gördüğüm yere iki tane F B çarpı iki dersek burası toplamda sekiz tane F A çarpı F B'ye eşit olacak. Aradığımız doğru seçenek Ceyhan seçeneği. Evet arkadaşlar, son sorumuzu da bitirdik. Diğer videoda görüşene kadar arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.